Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rasyonel sayıları konuşacağız. Biliyorsunuz ki ilk videomuzda neyi konuşmuştuk? Tam sayıları. Şimdi yeniden 7'den 8'e geçiş kampının rasyonel sayısını ele alacağız. Ne yapacağız yine? <clears throat> Az önceki aynı yaptığımız sistemdeki gibi yaklaşık 20'ye yakın soru konuşacağız ve bu 20'ye yakın soruların hepsini soru üzerinden pekiştirip konuları kısa kısa hatırlatmış olacağım. Yine bakın arkadaşlar, bu konu LGS'de karşımıza hep ara işlem olaraktan çıkacak. Yani ben buradaki işlemleri mükemmel yapmalıyım ki sınavda da 20 neti yapabileyim. O zaman hemen şimdi hız kaybetmeden sorumuza geçelim. <clears throat> Şimdi diyor ki bize yukarıdaki sayılardan kaç tanesi rasyonel sayı değildir? Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer ki bir ifadenin rasyonel sayı olmaması için ne gerekiyordu? Ya da şunu söyleyelim. Rasyonel sayı neydi aslında? Diyorduk ki a bölü b şeklinde yazılabilen ve b'si sıfıra eşit olmayan sayılara ben ne diyordum? Rasyonel sayı diyordum. O zaman bakıyorum buraya. Şimdi kaç tanesi rasyonel sayı değildir? Şimdi eksi 1 sayısı. Arkadaşlar eksi 1 sayısının paydasında şöyle gizli bir tane ne vardı bakın? 1 vardı. O zaman bakın bu bir rasyonel sayı. Tamam. Eksi 1 bölü 2 bakın a bölü b de yazılmış. Önündeki işaretin zaten bir önemi yoktu. O zaman bu da bir rasyonel sayı. 0. Arkadaşlar 0 sayısı paydasında şöyle gizli bir tane 1 var mıdır? Tabii ki de vardır. O yüzden bakın bu da bir rasyonel sayı oldu. 4 bölü 5 yine bir rasyonel sayı. Fakat bakın 7 bölü 0. Ne demiştik? Paydası 0 olmasın. O zaman bu bir rasyonel sayı mı? Hayır değil. Eksi 9 bölü 2 rasyonel sayı. O zaman kaç tanesi rasyonel sayı değilmiş? Yalnızca bir tanesi. Hemen o zaman geldik ikinci soruya. Yukarıdaki iki rasyonel sayının ondalık karşılıkları verilmiştir. Buna göre a eksi b artı c eksi d artı e ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bize verilen kesirli bir sayıyı ya da rasyonel bir sayıyı ben ondalıklıya nasıl çeviriyordum? Hemen gelip bakın şunu yapıyorduk sanki. Diyordum ki 27 bölü 15. Şimdi ben bir şeyi ondalık ile ifade edebilmek için ne lazımdı? Paydasının 10, 100 ya da 1000 olması lazımdı. O zaman bakın şimdi ben burada şunu söylesem. Bunun paydasını 10, 100, 1000 yapmak için ben önce gelip burada bakın bir sadeleştirme işlemi yapsam. Pay ve paydayı gelip 3'e bölsem. Burası kaç yapacaktır bakın? 5. Burası kaç yapacaktır? 9. Şimdi bakın sanki 9 bölü 5 ifadesini ben bir de şöyle gelip 2 ile genişletirsem neyi elde ederim aslında? 18 bölü 10. Peki 18 bölü 10 ifadesi nasıl ondalıklı olaraktan gösterilir? Artık bakın paydası 10 olduğu için sayının kendisini yazarım. Sayının kendisi 18, yani paydaki sayıyı yazarım. Ve virgülden sonra bir basamak olacak diyor bana 10'daki oradaki 0 ibaresi. O zaman gelirim buraya bir tane virgül koyarım. Bakın bu da ne yapmış oldu? 1 tam 10'da 8. O zaman bu ifade A virgül B'ye eşitse bakın ben buradan A'nın 1, B'nin de 8 olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Peki o zaman geldim 7 bölü 28'e. Hadi gelin bakın 7 bölü 28 de şöyle Pay ve paydasını bu kez 7'ye bölersem şöyle yapalım. 7'yi 7'ye böldüm 1. 28'i 7'ye bölersem kaç yapar? Tabii ki de 4. Çünkü neden bunu yapabiliyorum? Çünkü arkadaşlar bunların zaten hepsi denk kesirlerdi. Bu yüzden çok kolay bir şekilde bu işlemi yapabilirim. Sonra bakın 1 bölü 4 ifadesini sanki gelip ben bunu 25'te genişletince burası 25 bölü 100 mü yapar? Hem payı hem de tabii ki de paydayı çarpıyordum. O zaman bakın bunu da artık yüzdeler diyorum. Ondalıklı gösterimle göstermek için ne gerekir? Tabii ki de 0,25. Peki neden 0 tam dedim? Çünkü bakın 0 tam eğer ki bunun payı paydasından büyük olsaydı bir tam kısım olacaktı. Fakat burada öyle bir durum olmadığı için, yani bu bir basit kesir olduğu için burası 0 tamla başlamak zorunda. O zaman bakın bu da şöyle C virgül D E sayısına eşitse o zaman bakın ben artık C'nin 0, D'nin 2, E'nin de 5 olduğunu söyleyebilirim. O zaman bakın A eksi B hemen yazıyorum. A dediğim sayı kaçtı? Bakın dikkat. A dediğim sayı 1. Eksi B dediğim sayı ne oldu? 8. Artı C dediğim sayı 0. Artı eksi D dediğim sayı 2 ve E dediğim sayı da 5 oldu. Hemen geliyorum buradaki işlemi yapıyorum. 1'den 8 çıkarsa kaç kalır? Eksi 7. Eksi 7 ile 0 topladım. Eksi 7. Bakın eksi 7, eksi 2 artı 5. Bu işlemin cevabı nedir? Eksi 7 ile eksi 2'yi toplarsam eksi 9 yapar. Eksi 9'a da 5 eklersem kaç yapardı? Eksi 4. Eğer ki değerli arkadaşım burada bir sıkıntı yaşıyorsan yapman gereken olay ne? Hemen birinci videomuza gidiyorsun. Oradaki tam sayılar konusunu biz zaten orada üstünden geçmiştik. Onu oradan takip ediyorsun. Hemen geldik bakın üçüncü soruya. 0 tam %65 ondalıklı gösterim aşağıdakilerden hangisine eşittir? Tamam. Hemen bakın ne diyordum? Verilen ondalıklı sayı. Ondalıklı sayıyı şöyle pay kısmını yazıyorum. Sayının tamamını kaç? Orası 65. Payda kısmını da virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfır ekleyerekten yazıyorum. Burada iki basamak olduğu için o zaman bunun paydası ne olmak zorunda zaten? 100. Bir de başına eksiği koydum. Baktığım şıklara var mı öyle bir şey? Yok. Ama bunun nasıl hali var? Sadeleşmiş hali var. Zaten biliyorsunuz ki matematikte genelde bizim cevaplarımız hep en sade hallerini bizden istiyorlar. O zaman gelin bakın ben bunu şöyle pay ve paydasını 5'e bölsem ya da şunları şöyle gelip 5 ile sadeleştirsem deseydim. Burası kaç yapacaktı? 13. 100'ü 5'e bölersem kaç yapar? 20. O zaman önünde de eksiği koydum. Eksi 13 bölü 20. Peki böyle bir şık var mı? Tabii ki de C şıkkında. Hemen geldim bakın bir diğer soruya. Neye? Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu zaten bakın 6. sınıfta da gördük, 7'de de gördük. Hadi yine bunu bir kere daha hatırlatalım. Öncelikle iki tane rasyonel sayının toplanabilmesi için ne gerekiyordu? Paydalarının aynı olması lazım. O zaman ben hemen geleyim bunun paydasını şöyle 3 ile genişletirsem ne yapar bakın artık burası. 2 bölü 27 artı burası ne yaptı? 12 bölü 27. Şimdi sen artık bu iki tane ifadeyi toplayabilir misin? Tabii ki de evet. Nasıl topluyorduk? Ortak payda da 27. Bakın payda toplanmaz. Payda aynen kalır. 12 ile de 2'yi topladım. Payları kaç yaptı? Bakın burası 14 bölü 27. Hemen bu soruyu da ne yaptık? Gönderdik.
Geldim buraya. İşleminin sonucu kaçtır? Ondalıklı sayılarda çıkarma işlemi yapabilmek için hatta bakın şimdi ben şıklara baktım. Şıklarım hep rasyonel sayı olduğu için o zaman ben bunu ne yapayım? Hemen gelip ben bunu bir rasyonel sayıya çevireyim. Çevirelim. Diyelim ki o zaman buraya. Burası aslında neye eşittir? Şöyle bakın sayının tamamı 12. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100. Bakın arkadaşlar bazen pratikliği de hatırlatmak lazım. Şimdi ben şunu yapsam. Sonuçta hatırlıyorsunuz ki ondalıklı sayıların ben şöyle bir tane sorusu vardı 6. sınıflarda. 0 tam onda 1 sayısı, 0 tam %10 ya da 0 tam binde 100. Bu üçü birbirine eşit midir değil midir? Tabii ki de bakın arkadaşlar bu üçü birbirine eşittir. Neden? Ne demiştik? Virgülün sağındaki en sağdaki sıfırların bir önemi var mıydı? Yoktu. Ne diyorduk hatta? Olsa da olur, olmasa da olur. O zaman bakın ben buradaki sıfırları silsem ya da bunun yanına istediğim kadar sıfır da eklesem sonuçta bu sayıyla 0 tam onda 1 sayısı aynı. O zaman bakın ben hemen geleyim şunun yanına şöyle bir tane sıfır ekledim. Neden bunu yaptım? Çünkü artık bakın benim buradaki sayımın tamamı 10. Yazdım yukarıya, virgülden sonra kaç basamak oldu? 2. Zaten bakın arkadaşlar direkt ben bunların paydaları nasıl olmuş oldu? Eşitlenmiş oldu. Ben o yüzden bu işlemi yaptım. Sonra ne yapalım peki? Hemen geliyorum. 12'den 10 çıktı. Kaç kaldı bakın burada? 2. Paydası zaten aynen kalacaktır. 2 bölü 100. Baktım şıklara yok. O zaman nasıl hali vardır tabii ki de bunun? Sadeleşmiş hali. O zaman geliyorum. 2 ve 100'ü her iki tarafını şöyle 2'ye bölersem 2 bölü 2'den 1, 100 bölü 2'den de kaç gelecektir? 50. Bakın bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Geldim hemen bir alttaki soruya. Yukarıdaki sayı doğrusu 0 ile eksi 1 arası 4, 0 ile 1 arası ise 6 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? Şimdi ne yapacağız bakın arkadaşlar bir yerde sayı doğrusu varsa? Tabii ki de. Şimdi bakın hadi önce şunu yapalım. 0 ile 1 arası. Şimdi kaç parçaya ayrılmıştı bakın burası 6 eş parça. Bakın gerçekten 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki benim B dediğim nokta bu 6 parça bütünün hepsini paydaya yazıyorum. Kaçıncı noktasındayım ben? 1, 2. Bakın dikkat burada aralıkları sayıyorum. İkincisinde. Güzel. Peki C dediğim nokta nerede? Yine 6 parça ayrılan kısmın 1, 2, 3, 4, 5. noktasında. O zaman C dediğimde bakın bu şekilde yazabilirim. Peki ne kaldı geriye? A. Şimdi bakın arkadaşlar A'yı nasıl yapacağız? Bir kere kaç parçaya ayrılmıştı 0 ile eksi 1 arası? 4 parçaya. Peki bu 4 parçadan A kaçıncı noktada bakın? Direkt birinci noktada. O zaman geliyorum buraya da ne diyorum? 1. Dikkat. Ben sıfırın artık sol tarafında olduğum için bir de bunun önüne ne gelecek tabii ki de? Eksi gelecek. O zaman artık ben bu işlemi yapmak istersem bakın şimdi verilen ifadeleri yazıyorum. 5 bölü 6 eksi 2 bölü 6 artı Şöyle eksi 1 bölü 4. Bakın gayet güzel karışık bir tane bir soru. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Önce gelin, biliyorsunuz ki tam sayılardaki özelliklerin hemen hemen hepsi burada da geçerli. Rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme aynı anda varsa aynı işlem önceliğini uygulamak zorundayım. O zaman bakın ben önce burada soldan sağa doğru yaptığım için 5'ten 2 çıktı. Burada aslında ne kaldı? 3 bölü 6 artı eksi 1 bölü 4 var. Sonra ne yapalım? Hadi gelin bunların paydalarını eşitleyelim. Peki kaçta eşitleyelim? Tabii ki de isterseniz bakın şunu yapabilirsiniz. Bunun paydasını 4 ile genişletip bunun paydasını 6 ile. Neden bunu söylüyorum? Paydaları sanki böyle birbiriyle genişletiyormuş gibi düşüneceğim. Ya da ben hemen bakın bunların 12'de eşitlendiğini gördüğüm için ben gelip bunu 2 ile genişletsem, bakın bunu da 3 ile genişletsem şöyle bir görüntü mü elde ederim? 3 kere 2 6, 6 bölü 12 artı eksi 3 bölü 12 yaptı. Evet bakın arkadaşlar artık bu normal sanki tam sayılarda toplama işlemine döndü. Paydası zaten 12. 6 ile eksi 3'ü toplarsam kaç yapar? Tabii ki de 3 yapar. Peki 3 bölü 12 şıklarda var mı? Maalesef yok. Ve artık son bir işlemle de bunu halledebiliriz. Pay ve paydasını sadeleştirirsem de burada ne kalacaktır? Bakın 1 bölü 4. Her iki tarafı birden 3'e bölmüş olduğum. Bakın gayet güzel, bol işlemli bir soruydu. Tabii ki de bunlar bizim için çerez niyetine gelecek. Hiç merak etmeyin. Geldim bakın buraya. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar ne işlemine geldim? Çarpma. Bir de bakın burada ne var? Tam sayılı bir rasyonel ifade. Ben bunları normal bir sayıya çevirmek istersem ne yapıyordum aslında? Şu ikisini çarpıyordum. Burasına da ne yapıyordum? Bunu ekliyordum. O zaman hemen bunu bakın çarpsam 3 kere 2 işaretime zaten dokunmuyorum. Eksi diye kalıyor. 3 kere 2 6, 1 ekledim. Burası ne oldu bakın? 7. Peki bunun paydasına kaç var? 2. Güzel. Bakın şu ikisini çarptım. Bulduğum sonucu buna ekledim. Çarpı, açtım parantezi. Paydası aynen kalacak zaten. Payda hiçbir zaman değişmez. 5 kere 1 5. 3 ekledim. Kaç yaptı bakın burası? 8. Şu ikisini çarptık. Cevabı bunu ekledik. Şimdi sevgili arkadaşlar, rasyonel sayılarda çarpma işlemi yaparken paydaların eşit olmasına gerek var mı? Tabii ki de yok. O zaman burada ne yapacağım? Payla payı, paydayla paydayı direkt çarpıyorum. Çarpalım. 8 kere 7 56. 5 kere 2 10. Peki işaretim ne olacak? Yine bakın yine tam sayılara gittik. Yani yine birinci videonun konusu. Eksili bir sayıyla buradaki artılı bir sayıyı çarparsan işaretlerin zıt olduğu için tabii ki de işaretim ne olacaktır? Eksi. Şimdi eksi 56 bölü 10 var mı şıklarda? Yok. O zaman yine ne yapacağız? Gelip sadeleştirme. Şöyle bakın gelelim hadi bu kez de bakın bunu böyle gösterelim. Pay ve paydasını gelip bakın şöyle 2'ye bölsem. Buradan ne gelecektir? 10 bölü 2'den 5. 56 bölü 2 inanmayanlar varsa sağ tarafta bölebilir. Kaç yaptı? 28. Bir de başındaki zaten eksi duruyor. O zaman bunun sorumuzun cevabı neymiş? Eksi 28 bölü 5.
Hemen geldim bakın bir sonraki soruya. Yukarıdaki verilen işlemin sonucu kaçtır? Bu ne işlemi? Bölme. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim bölme diye bir işlemimiz var mıydı aslında? Yoktu. Ben ne yapıyordum bölme işlemini? Geliyordum onu çarpmaya çeviriyordum. Peki nasıl çeviriyordum? Hemen şimdi bakın burada bunu yeniden hatırlatalım. Şimdi diyorduk ki hadi önce şu parantezin içini bakın bir düzenleyelim. Aslında bakın şuradaki ifade neye eşittir? Hemen bakın birincisini aynen yazalım. Eksi 25 bölü 98 bölü, şunu bölü. Çarptım. 49'da 1'i çarptım. 49 6 eklersen bakın kaç yapar burası? 49 artı 6 55. Paydasına kaç var zaten bunun? 49. Bir de başına şunun eksi geldi. Şimdi sevgili arkadaşlar bölme işlemini çarpmaya çevirirken birinci ifadeyi aynen yazıyorsun. Yazdım bakın. Birinci ifade aynen kaldı. Çarpı diyorsun. İkinci ifade ise ters takla attırıyorsun. O zaman bakın burası 49 oluyor. Burası ise eksi 55 oluyor. Hatta eksinin aşağıda ya da yukarıda olmasının bir önemi var mıydı? Yoktu. Hadi biz eksi yine gelip şurada bırakalım. Çok önemli değil. Şimdi ben buradaki çarpma işlemini yapacağım. Ben gelip o zaman burada şunu mu yapacağım? 25 ile 49'u çarpacağım. Yetmedi sonra 98 ile 55'i çarpıp iki tane sonuç bulacağım. Sonra gelip bir de bunları sadeleştirecek miyim? Yani bence çok mantıklı değil. Ne yapabiliriz peki bunun yerine? Tabii ki de sadeleştirme. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer ki sen bir yerde sadeleştirme yapmak istiyorsan orada çarpma işlemi varsa pay ve paydadan aynı miktarda sadeleştirme yapabilirsin. İster farklı bir kesirden ister diğer bir kesire fark etmez. O zaman bakın şimdi ben hemen bu dediğimi şurada soru üzerinden zaten gösterince siz de bunu hatırlayacaksınız. Diyorum ki 49'u 49'a bölersem kaç yapar? 1. Güzel. Peki 98'i 49'a bölersem kaç yapar? 2. Bakın böyle bir sadeleştirme yapabilirim. Yani ben bunları alt alt olduğu gibi çarpma işlemi varsa böyle çapraz bir şekilde de sadeleştirebilirim. Önemli değil. O zaman bakın burada da şimdi 25'i 5'e bölsem kaç yapar? 5 yapar. Peki 55'i 5'e bölsem kaç yapar? Tabii ki de 11 yapar. O zaman bakın şimdi son durumda ne kaldı benim elimde aslında? Eksi 5 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 11. Bakın bu da neye eşittir? Zaten payla payı çarptım. 5 kere eksi 5 eksi 1'i çarparsam işaretlerim zıt aynı olduğu için artı yapacaktır. O zaman artı 5. 11 kere 2 de kaç yaptı? 22. Yani sorumuzun doğru cevabı ne olmuş oldu? C şıkkı. Geldim buraya. İşleminin sonucu kaçtır? Şurası tam çıkmamış arkadaşlar. Şimdi bakın. Üslü ifade var. Yani bir rasyonel sayının karesi ve küpü. Ondan sonrasında toplama var, çarpma var. Şimdi bakın bu soru birazcık uzun sürecek ama sıkılmadan izleyin. Şimdi ne yapıyorum önce bakın. Üslü ifade rasyonel sayının karesini almak için ne yapıyordum? Pay ve paydanın ayrı ayrı karesini alıyorum. O zaman 3'ün karesi dediğim olay aslında kaça eşittir? 9'a. 7'nin karesi kaça eşittir? 7 kere 7'den 49'a. Çarpı diyorum. Bakın bu böyle kalsın. Sonra parantezin içine geldim. Köşeli parantezin. Toplama var, çarpma var. Önce hangisini yapacağım? Tabii ki de çarpmayı. Hemen bakın arkadaşlar. Ben şunu şurada özetleyecek olursam.
Diyorum ki eksi 1 bölü 15 artı, hemen bakın şuradaki çarpmayı yapıyorum. Payla payı çarptım, 4 kere 2'den 8, 5 kere 3'ten kaç yaptı bakın burası 15. Artık bakın buradaki toplama işlemini yapabilir miyim? Evet, çünkü neden paydalarım aynı. O zaman bakın hemen buradaki toplama işlemini yapmak için burasını topladım. 15, yani direkt aynen kaldı. Eksi 1 ile de artı 8 toplarsam kaç yapar tabii ki de 7. O zaman benim bu koskoca köşeli parantezimin cevabı ne geldi? 7 bölü 15. Hemen geliyorum bakın onu da şuraya yazıyorum. 7 bölü 15 diye. Sonra ne yapacağım? İstersen sadeleştirme, istersen çarp. Ama ben sana ne öğrettim? Tabii ki de sadeleştirmeyi. O zaman geliyorsun buraya. 7'yi 7'ye böldüm diyorsun. 1. 49'u 7'ye böldüm. 7. 9'u 3'e bölersem kaç yapar? 3. 15'i 3'e bölersem kaç yapar? 5. Burası da kaç yaptı? 3 kere 1'den 3. 7 kere 5'ten de artık kaç yapar? Bakın 35. Yani sorumuzun doğru cevabı ne olmuş oldu? 3 bölü 35. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer ki sen burada gelip bunları sadeleştirmeseydin maalesef yaklaşık 1-2 dakika daha işlem yapmakla uğraşacaktın. O yüzden sadeleştirme yapmaya alışıyoruz. Zaten bakın ben burada sorular üzerinden yaptıkça sen de gitgide alışacaksın. Geldim buraya. Melis'in biriktirdiği 105 TL paranın 7'de 3'ü ya da 3 bölü 7'si ile kitap almıştır. Buna göre Melis'in geriye kaç lirası kalmıştır? Şimdi ben bu tip soruları nasıl çözüyorum? Modelleme. Eğer ki modellemeyi çizebilirsen zaten o soruyu çözersin. Benim çok güzel bir tane sözüm vardır. Derim ki bir sorunun resmini çizebilirsen o soruyu çok kolay bir şekilde çözersin. Peki nasıl bir resim çizmekten bahsediyoruz? Tabii ki de matematiksel bir resim. Şimdi bakın arkadaşlar, 3 bölü 7 dediğim olayı ben şöyle gösterebilir miyim? Sanki benim elimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 6 tane çizgi koydum. Zaten 7 tane aralık oldu. 7 tane bütünüm var. Ben bunların ne kadarını harcamışım aslında? 3 tanesini. Bakın 1, 2, 3. Şimdi bakın ben bu bölümde ne aldım? Kitap. Şimdi soruyu geri okuyorum. Melis'in biriktirdiği 105 TL para. Bu aslında ne demek? Benim tamamı ne kadarmış bakın bunun 105 TL. Peki ben bir tane küçük kutucuğu nasıl bulurum aslında? Gelirim 105'in 7'ye bölerim. Çünkü neden? 7 tane parçam var. Kaç yapar bakın burası da? 15 yapar. Demek ki bir tane parçam kaç yaptı? 15. Geriye kaç lira parası kalmıştı? Melis'in geriye kalan kısmı 1, 2, 3, 4 tane parça olduğu için ben gelip şöyle 15'te de 4'ü çarparsam kaç yapmış olur? 60. Bakın genellikle problemlerde hep ne çizeceğiz? Model çizeceğiz. Modeli çizersen o soruyu emin ol ki çözeceksin. Geldim buraya. Yasemin maaşının 5'te 1'ini faturalarına, 1 bölü 3'ünü ise ev kirasına ödedikten sonra geriye 1400 TL'si kalmıştır. Buna göre Yasemin'in Maaşı ne kadardır? Şimdi bakın modelden önce bir de ne yapmak lazım? Bazen modeli çizmeyi kolaylaştırmak lazım. Şimdi ben bunun 5'te 1'ini faturalarını, 1 bölü 3'ünü de ev kirasını ödediysem ben aslında bunları şöyle bir genişletsem. Şu mesela 1 bölü 5 dediğim olayı şöyle gelip 3 ile genişletirsem ben bunun gelip aslında 3 bölü 15'ini ne yapmışım? Faturaya diyebilirim. Sonuçta aynı ifade. Çünkü neden bunlar denk ifadeler? Peki şunu yapsaydım. 1 bölü 3'ü de şöyle gelip bakın 5 ile genişletseydim. Bu da aslında ne demektir? 5 bölü 15 mi? Evet. Peki bu nereye gitmiş? Ev kirasına. Güzel. Şimdi bakın fark ettiyseniz artık ikisinin paydası 15 oldu. Peki ben neden bunu yaptım? Çünkü şimdi bakın ben buraya gelip bir tane model çizdiğimde şöyle çok orası büyük oldu. Çizdim bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle de 1, 2, 3. Bu aralıkların hepsinin aynı olduğunu farz edin. Çünkü şu an burada milimetrik bir çizim yapamıyorum. Şimdi bakın ben bunu çizdikten sonra 15 tane parçam var. 15 tane parçamın 3'ünü faturalara verelim. Şöyle 1, 2, 3 tanesi gitti. 5 bölü 15'in ev kirasına bakın. 1, 2, 3, 4. Bakın aslında bu da 5 parçaya denk gelir. 5 tanesine verdim. Geriye kalan. O zaman bakın şu geriye kalan kısmı da ben şöyle gösterebilir miyim? Kaç parçadan oluşuyor aslında? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça. O zaman bakın benim 7 parça dediğim kısım aslında neye denk geliyormuş? 1400 TL'ye. O zaman bakın ben gelip şöyle 1400'ü 7'ye bölersem bir tane parçayı bulur muyum? Tabii ki de evet diye sesinizi duyar gibiyim. O zaman bakın burası kaç yaptı? 200 TL bir tane parça yaptı. Şöyle bir parça diyelim. Şimdi madem ki 200 TL bir tane parça, peki toplam kaç parçadan oluşuyordu benim bu bütün? 15 tane parça. O zaman bakın ben gelip şöyle 200 ile de 15'i çarparsam kaç yapacaktır? Tabii ki de 3000 TL benim toplam maaşım varmış diyebilirim. Geldim buraya. Bir pazarcı elindeki ürünlerin 1 bölü 4'ünü öğlene kadar, kalan ürünlerin 2 bölü 3'ünü ise öğleden sonra sattıktan sonra elinde 20 adet ürün kalmıştır. Buna göre pazarcı gün içinde toplam kaç adet ürün satmıştır? Şimdi diyeceksiniz ki hocam az önceki soruda paydaları eşitlediniz. Peki ya da paydalarını aynı yapmaya çalıştınız. Peki burada neden böyle bir şey yapmıyoruz? Çünkü bakın neden? Şimdi ben geliyorum bakın hemen modelimi çiziyorum. Diyorum ki benim elimde şöyle bir tane model var. Şimdi 1 bölü 4'ünü öğlene kadar bakın satıyorum. Sanki bunun 4 tane parçası vardı. Ve ben bunun bir tanesini ne yaptım? Harcadım. Öğlene kadar. Kalan ürünleri. Şimdi bakın 3'te 2'si. Neden bakın şimdi benim zaten kalan ürünüm kaç parçadan oluşuyor? 3 parça. Bakın zaten benim paydam 3 olduğu için ben hemen bunu görmüş oldum. Tabii ki de sen bu seviyeye nasıl geleceksin? Bol bol soru, bol bol tekrar ve tabii ki de benim verdiğim taktikleri beni dinleyerekten inan ol, emin ol bu seviyeye çok rahat bir şekilde gelebilirsin. Şimdi 2 bölü 3'ünü. O zaman bakın şunların da şöyle geleyim. 3 parçanın 2 tanesini öğleden sonra sattıktan sonra elinde bakın elinde ne kalmış? 20 adet. O zaman bakın aslında senin şuradaki bir tane parçan Neye denk geldi? 20 adete. Gün içinde toplam kaç adet ürün satmıştır? Sen kaç tane parçayı bitirdin? 3 tane parçayı. O zaman şunu da şöyle 20 çarpı 3'ten toplam satılan ürün ne kadarmış? 60 adet ürün diye söyleyebilirim. Hemen geldik bakın yeni bir soruya. İşleminin sonucu kaçtır? Eksi 5 bölü eksi 5 çarpı 2 tam 3 bölü 5. Şimdi bakın ben bu işlemin sonucunu bulmak istiyorsam bakın bunun paydasında ne vardı? Gizli bir tane 1 vardı. O zaman burası artık ne yaptı bakın aslında? Eksi 5 bölü 1 çarpı hemen bunu çevirelim. 5 kere 2 10. 3 ekledim ne yaptı bakın burası 13 bölü 5. Sonra ne yapalım? Bence artık sadeleştirmeyi çok iyi bir şekilde öğrendim ve sanki bunu sen söyleyebilirsin. Bunları böyle ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. Geriye ne kalır bakın buralarda 1, 1. Burası ne yapar zaten? Eksi 13 paydası da 1 yaptı. Paydadaki 1'in bir önemi var mıydı? Yoktu. O zaman zaten burası neye denk gelir? Direkt eksi 13 ifadesine. Geldim buraya. Kenar uzunlukları 2 tam 1 bölü 5 santim ve 2 tam 1 bölü 2 santim olan dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Hemen bakın benim elimde bir tane dikdörtgenim var. Uyduruk bir tane geliyorum buraya dikdörtgen çizdim. Kenar uzunlukları bunlarmış. Hemen bakın bu aslında neye denk gelir? 5 kere 2 10, 1 ekledim. Burası aslında şuymuş 11 bölü 5. Peki şu ifade aslında neye eşit? 2 ile 2'yi çarptım. 4, 1 ekledim 5 bölü 2 yaptı. Güzel. O zaman diyelim ki bunun bir tane kenarı şurası mesela 5 bölü 2 olsun. Burası ne olacaktır zaten? 11 bölü, hatta şöyle yapalım. Burası 5 bölü 2 olsun. Burası da 11 bölü 5. Sonra bunun alanını benden istediği için dikdörtgenin alanı neydi sevgili arkadaşım? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. O zaman bakın burada ben 11, pardon şöyle yapalım. 11 bölü 5 ile 5 bölü 2'yi çarparsam yine bakın sesini duyar gibiyim. Evet onu sen de gördün biliyorum. Buradaki sadeleştirmeleri gördün. Burada 1 kaldı. 1 kaldı. 11 ile 1'i çarptım. 11, 2 kere 1, 2. O zaman dikdörtgenimin alanı ne yaptı bakın? 11 bölü 2. Geldim bakın bir sonraki soruya. İşleminin sonucu kaçtır? Ne var? Çarpma ve bölme var. Ne demiştik? Aynı tam sayılardaki özellik gibi işlem önceliği sırası matematikte bakın sabittir. Soldan sağa yazı yazarmış gibi işlem yapıyorum. O zaman bakın hemen önce şuradaki çarpma işlemini yaparsam, eksili ifadeleri çarparsam artı 5 kere 1, 5, 6 kere 2, 12. Bölü, hadi bakın bir sıra yazalım. Eksi 7 bölü 8. Hemen bölme işlemini hatırla. Ne yapıyorduk? Birinci ifadeyi aynen yazıyorsun. Yazdım. 5 bölü 12. İkinci ifadeyi ise ters çevirip çarpıyorsun. Bu da ne yapar bakın? Eksi 8 bölü 7 yaptı. Sonrasında ne yapabiliriz? İstersen çarp, istersen sadeleştirmeyi gör. Gördün mü? Bence gördün. 8'i 4'e bölersem kaç yapar? 2. 12'yi 4'e bölersem kaç yapar? 3. O zaman bakın artık burası 5 çarpı 2'den 10, eksi 10, 7 kere 3'ten de 21. Neden eksi? Bakın tekrar söylüyorum. Eğer ki matematikteki çarpma işleminde zıt işaretleri çarpıyorsan sonucun eksi yapmak zorunda. O zaman eksi 10 bölü 21 hangi şıktaymış? Bakın B şıkkında.
Geldim bakın buraya. Yukarıdaki eşit kollu terazinin sağ kefesine kaç kilogram ağırlık konulursa terazi dengedeki konuma gelir. Elma. Elma. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakıyorum buraya. Eksi 1 bölü 3, eksi 1 bölü eksi 3, 1 bölü eksi 3, eksi 1 bölü 3. Bakın arkadaşlar bu soru benim için aslında nedir biliyor musunuz? Sanki bir bulmaca çözüyorsun. Hani böyle şey olur ya, 7 farklı iki tane resim verirler. 7 farklı işte farklılığı bul diye. Bu aslında bakın o. Bakıyorum her tarafa birler var, üçler var. Eksi, eksi, eksi ama bakın burada ne var? 2 tane eksi olduğu için tabii ki de farklı olan şık hangisi oldu? B şıkkı. Ve geldim buraya. 3 virgül devreden 2 ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisi? Şimdi bakın devirli ondalıklı sayıların şöyle çok böyle ezbere bilinen bir neyi vardı? Mantığı vardı. Ne diyorduk aslında? Sayının tamamını yazıyorsun. Kaç sayının tamamı? 32 virgül yokmuş gibi. Eksi diyorduk. Devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım neydi? Üstü çizgili olmayan kısım. O zaman bakın orası ne yapar direkt? 3. Bölü artık sadece virgülden sonraya bakıyorum. Bakın kapattım şimdi burayı. Virgülden sonra devreden kadar 9. Kaç tane devreden var? Bir tane olduğu için 9. Bir de bunun yanında devretmeyen olsaydı ne yapacaktı? Onun yerine de 0 ekleyecektim. O zaman bakın bu ifade ne eşittir direkt? 29 bölü 9'a. Bunu da bu şekilde hatırlatmış olduk. Yine de böyle bir devirli ondalık sayıları hatırlamış olalım biz. 8'in 1 bölü 3'ü olan sayı ile 6'nın 1 bölü 5'i olan sayının birbirine bölünürse kaç elde edilir? Şimdi bakın en sık karıştırılan kısım. Bir sayının belli bir miktarı nasıl bulunur? Şimdi ben sana deseydim ki 4'ün 2 katı kaçtır? Ne yapardın sen burada mantıken? Çarpma. Peki ben sana şunu söyleseydim. 4'ün 2 bölü 1'i kaçtır deseydim. Yine ne yapman lazım senin? Bakın yine çarpma. O zaman ben senden belli bir sayının belli bir miktarını istiyorsam bu sayılar ne yapılırmış? Çarpılırmış. O zaman geliyorum 8 çarpı 1 bölü 3. Paydasına hemen gizli bir tane 1 vardır. Burası bakın ne yaptı? 8. 3 kere 1'den de kaç yaptı burası? 8 bölü 3. Peki 6'nın 1 bölü 5'i 6 çarpı 1 bölü 5. Paydasına gizli bir tane 1 var. 6 kere 1 6, 5 kere 1 5. Bunlar birbirine bölünürse o zaman bakın hemen diyorum ki 8 bölü 3 bölü 6 bölü 5. Hemen şöyle yapalım. Birinciyi aynı yaz. İkinciyi ters takla attır ve çarp. Çarpıyorum 8 kere 5 40. 6 kere 3 de kaç yaptı bakın arkadaşlar? 40 bölü 18. 40 bölü 18 cevabının en sade halini ben yapmıyorum. Sen bunu yorumlarda bana mutlaka belirt. Geldim buraya. Elif'in kalemlerinin 4'te 3'ü ile Berkay'ın kalemlerinin 5'te 4'ü birbirine eşittir. Elif'in 48 kalemi olduğuna göre Berkay'ın kaç tane kalemi vardır? Hemen bakın arkadaşlar. Elif'in şöyle kalemlerinin şimdi 4'te 3'ünü bulacağım. 1, 2, 3 parça. Kaç tane kalem varmış? 48. O zaman 48 dediğim olay benim aslında 4 tane parçaya denk geliyorsa ben şöyle gelip 48'i 4'e bölersem kaç yapar? 12 yapar. 12 ile de 3'ü çarparsam bakın kaç yaptı? 36 tane neyi vermiş bunun? Kalemi.
Şimdi bakın Berkay'ın kalemlerinin 4 bölü 5'i. O zaman şöyle Berkay'ın kalemlerinde 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayırsam. Şunları şöyle bakın boyasam 4 tane parçasını. Birbirine eşit miymiş? Evet. Aslında o zaman senin Berkay'ın 4 tane parçası kaça denk geliyormuş? 36'ya. Peki o zaman bir tane parçası mantıken kaç yapar? En kötü bakkal hesabıyla 4 parça 36 ise bir tane parçası kaç yapar? 9. Berkay'ın toplam kaç tane kalemi vardır? O zaman Berkay'ın kalem sayısı da bakın 5 tane parçadan oluştuğu için 9'da da 5'i çarparsam kaç yapar? Tabii ki de 45 tane Berkay'ın kalemi olmuş oldu. Evet arkadaşlar, yaklaşık 19-20 tane bakın soru konuştuk. Bu 19-20 tane soruda umarım aklınıza takılan hiçbir kısım kalmamıştır. Şu an baktığımda nerede baksak 25-30 dakikalık bir ders kaydı olmuş. Ama ben şuna inanıyorum ki canavar gibi bakın rasyonel sayıları bence tekrar etmiş olduk. Yani çarpmayı öğrendik, bölmeyi öğrendik, püf noktaları öğrendik, bir rasyonel sayının karesi ve küpünü öğrendik. Şimdi diyeceksiniz ki bu konu 8. sınıfta var mı? En başta da söyledim. Bunların hepsi ara işlem olaraktan ben bunları mükemmel bir şekilde bilmek zorundayım. O yüzden bu konuyu lütfen iyice öğrenin, sorularla yeniden pekiştirin. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoya kalp atıp, yorum atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Diğer konumuz cebirsel ifadeler olacak. Artık bir de yeni bir düzene geçiyoruz. Zaten onu da yeni bir düzende göreceksiniz. Farklı bir formata. Hepinizi çok seviyorum tekrardan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.